Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası Roblox'ta Dread oyunundaki S Striker'ın 3. sandığını almayı sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Bir tane mod seçeceksiniz arkadaşlar ve ondan sonra da bir tane harita seçeceğiz. Bundan sonra da Survivor olmanız gerekiyor, yani hayatta kalmaya çalışan olmanız gerekiyor. Zombi olursanız alamıyorsunuz diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar haritamız yükleniyor. Bu arada hala Discord sunucuma katılmadıysanız açıklama kısmındaki Discord sunucumu yazan linkten direkt tıklayıp katılabilirsiniz. Her gün Robux çekilişleri oluyor. VIP server falan alıyorsam VIP serverları oraya atıyorum. Event'ı daha kolay yapabiliyorsunuz bu şekilde. Ve videolara falan da katılabiliyorsunuz. Şimdi 8 saniye bekliyoruz şu şekilde ve hemen gireceğiz arkadaşlar, oyunumuz başlayacak. Tab'a basarak burayı kapatabiliyorsunuz. Tabi oyun başladıktan sonra tab'a basıp kapanıyor ve şu anda direkt tab'a basıp kapatacağım. Hemen şu şekilde, evet tamam, kapattım. Elimizde bir tane tüfek var, bir tane de tabanca var arkadaşlar. Şimdi bir tane zombiye vurmamız gerekiyor. Zombinin sırtında arkadaşlar sandık oluyor. Arkasında sandık olan bir zombiyi öldürdüğümüzde sandığı alıyoruz ve görmüş olduğunuz sandığımızı aldık. Sırtında sandık olan bir tane zombiyi öldürdüğümüzde direkt alabiliyorsunuz. Nasıl bir şey olduğunu zaten gördüğünüzde hemen isterseniz zombi alıp da görebilirsiniz. Direkt sırtınızda bir tane sandık oluyor. Yani zombilerin sırtında sandık oluyor. Direkt o sandık olan zombiyi öldürdüğünüzde direkt sandığı alabiliyorsunuz. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.